Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Free Fire oyunu oynayacağız. Yüzümü göstermeyeceğim çünkü şu an güneşli bir yerde oturuyorum ve gösterince yüzüm parlıyor oluyor. Zaten parlak ama gene çok parlıyor. Bu yüzden çıkardım yüz görmeyi. Şimdi oyuna gireceğiz. Alt çizgi var. O fullensin, sonra oyunumuza gireceğiz. Videoyu durdurup geleyim en iyisi çünkü sürebilir. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Kardeşim de girecek bizimle. Şöyle Facebook hesabımıza yazdıracağım. Bu yüzden geleceğim. Bekleyin. Hesabıma girdim. Şimdi başlıyoruz. Gelelim çünkü gerçekten çok vakit sürüyor. Arkadaşlar oyun başladı. Şeklimiz erkek. Şimdi hızlıca kız yapacağım. Şu kız güzel. Abi bir dakika, bunu sürekli yükleniyor. Bu yüzden çünkü video çekiyorum. Video çekerken oyun oynamak azıcık kasıyor. Ama benim için bir şey olmaz. Umarım rahatsız olmuyorsunuz. Şu an kız seçtim kendime. Hızlıca kıyafetimi değiştireceğim. Umarım güzel bir kıyafetlerim var. Bilmiyorum var mı çünkü eskiden beri oynamıyordum. Aslında saçım var mesela. Aa, şapkalarım da var ama şapkaları olduğu için giyemiyorum. Aa, neyse. Giyebileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Şu etek mesela güzel olabilir ama indirmemiz lazım. Başka şunu istiyorum ama ya. Bir de kostümü giymek istiyorum. Neyse arkadaşlar, kıyafetimizle kalalım. Şimdi cadı bekliyoruz. Şöyle şeklimi göster. Zaten şeklim güzel. Cihat hadi gir. Ay. Geliyoruz arkadaşlar. Ay, şu an biz gireceğiz. Kardeşim sonra girecekmiş. Bir tur oynayalım. Hadi bakalım. Umarım kazanırız. Aa.
Bir tur girelim kardeşim yokken. Hızlıca girelim. Bekliyoruz. Çok uzun sürerse arkadaşlar videoyu durduracağım veya keseceğim burayı. Heh, tamam, uzun. Biz şu an hani çok da artık oynamadığım için biliyorum, sağ ol, gerek yok. Zıpla. Burası yeni oldu arkadaşlar bu arada. Bunlar yoktu. Buraları yoktu arkadaşlar ama yenilendi oyun. Bu yüzden farklı yere gideceğiz şimdi. Çünkü Free Fire'da hep yeşillik bir yerler vardı. Şu an bakın kara kara yerler var. Kara değil de böyle turuncu sulu gibi. Şu an sorun yaşıyoruz. Tabletim şarjda çünkü dediğim gibi şarj etmiyor bazen. Çok zor oynayacağım. Yani çünkü nerede insek çok da insan olmasın ineceğimiz yerde. Çünkü önce silah toplayıp insanları savaş etmeyi severim. Daha çok çünkü şu iki evin oraya ineceğim. Umarım orada bir şeyler bulurum. Ve insanları öldürebilirim. Ve kazanabilirim. Birinci turda kazanırsam yuh derim kendime. Hızlıca insan. Oha, kendimi azalttım, neyse. Hızlıca. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Ha. Bunu şuraya koyalım. Ne olur ne olmaz insan gelmesin ben eşya toplarken. Oo, bu benim en sevdiğim silah. Çok güzel. Ben nereden çıkacağım diye soruyorsanız camdan. Şimdi hızlıca bir eve girip insanları bulmak istiyorum şu an. Burada en bak bak orada.
Başladım ben.
Tamam. Şu turu oynayayım öyle. Arkadaşlar orada insan var. Bilmiyorum, görelim. <gasps> Beni öldürdü nasıl? Oha, iki kişiymiş.
Yap şöyle bir kere.
Arkadaşlar iki kişi beni takip etti. Benim için bir şey olmaz. Allah'ım.
Ben yardım sileyim.
Şimdi Jat da girecek.
Bekleyin.
Ve Arkadaşlar şu an cadı bekliyoruz. İki kişiye şey yapayım. İki kişilik yapalım bunu.
Şidakı
Arkadaşımıza bakalım. Olarak Jat hangisiydi? Bunu yanlışlıkla bir koydum. Jat neydi? Jat benim arkadaşım mıydı? Hiç hatırlamıyorum ki, eskiden beri oynuyorduk. Çok Ömer var. Aa, bu Halit'in. Jaymer. Bu benim. Oğlum gel. Hadi sen de gir. Şey yaparım. Arkadaşlar Jat bir gelsin, öyle başlayalım oyunu. Arkadaşlar giremedik. Yapmaya çalıştık kadar kabul etmeye çalıştık ama olmadı. Nerede?
Ben
Bakayım. Arkadaşlar hızlıca bakayım geleyim. Arkadaşlar olmadı. Bu yüzden herkes tek başına girmek zorunda. Belki oyunda buluruz. Umarım buluruz. Hadi başlayalım. Umarım Jat'la aynı yerde gireriz ve Jat'a şu an bekleyeceğiz. Jat'ınkisi açıldı. Ben
girmedim.
Bir daha girmeye çalışıyorum. Sen tekli girmiş miydi? Tekli girmiş olabilir Jat. Bu yüzden hızlıca girmedim arkadaşlar. Vallahi. Hadi. Hadi. Tamam, girdim şu an. Umarım onlarla girmişimdir. Umarım arkadaşlar onlarla girmişimdir. Bekliyorum.
Başladı dedi.
Bilmiyorum ki. Benimkisi de seninle girmiş olabilirim. Şu an arkadaşlar eteğim nasıl? <laughs> O birbirimizle giremedik. Yani şu anda yapamadık ama ikinci bölümde belki birlikte girip oynarız. Birinci bölümde tek başımayım. Neyse. Çok üzülmeyelim. Başladık. Jat başladı zaten az önce. Yani birlikte girmeyeceğimiz %100'dü.
Ama bilemedim nasıl gireceğiz. Yorumlarda yazarsanız çok mutlu sevinirim. Yorumlar açıksa eğer. İnelim. Ya beni gibi etmesin. 47 kişi var oyunda. Çok kişiyiz. Şu an en şuraya inmek istiyorum. Şurada bir ev mi var? Bu ev mi arkadaşlar şu? Şu an kendime atıyorum resmen. Bilmiyorum yani. Siz neden söylüyorsam. Şuralara mı gitsek? Evet oralara gidelim. <gasps> Başka, hayır. Başka bir yere geldim. Neyse aşağıya ineriz. Orada bir evler var. Umarım orada insanlar yoktur. Hayır, inersek ölürüz. Çok yüksek. Ya umarım kan buluruz. Yani yardım ne derler ya? Hani alırız ve şey olur. Kan var mı burada? Bizde yok. Şu an çalıyoruz. Silah lazım bana şu anlık. Bu ne mesela? Yeni şey geliyor işte. Şu an hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Silahımız, hiçbir şeyimiz yok. Hızlıca silah bulmam lazım.
Oho.
Bir tane silahım var. Kan buldum sonunda. Şu an hızlıca kanımı %100. Ben bir tane azsa hızlıca iyileştiririm. Gerçekten ben öyle birisiyim. Şimdi şey alalım. Ah sonunda silah. Arkadaşlar az önce video durdurdum yanlışlıkla. Çok özür dilerim. Şunu yukarıya alayım. Şuraya mı alsam? Tamam. Şu silahı değiştirelim. Bu silah daha mantıklı olur. Burada bir şey bulduk. Şu an ah, orada insan var. Gördüyseniz bilmiyorum ama orada insan var. Şu an öldürmek için geçiyoruz.
Ve ben de insan öldürdüm insanı.
Cadı sesini duyuyorsunuz bilmiyorum ama konuşuyor şu an. Orada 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 orada. Hadi öl. Ya ne güzel ölecekti be. Çok az kalmıştı. Ona gidiyoruz şu an. Ya 7. 7 kaldı.
Nerede ya? Kayboldu arkadaşlar. Nerede? Onu öldüremezsem üzülürüm. Ya, ay benmişim ya. Oldum. Ödüm koptu bir an. Neyse arkadaşlar, bulamadık. Hızlıca yeni silah bulmam lazım. Bu silahlarım çok kötü. Bu çanta daha iyi. Bu ne mesela? Gene bulabileceğimiz her şeyi alıyoruz. Bu ne ne? Bu ne mesela? Sıfır şeyli istemez. Sıfır. Hızlıca buradan uzaklaşalım. İnsanı da bulamadım. Kayboldu. Neyle değiştirmemiz lazım? Hayır, bunu istiyorum. Daha mantıklı.
Öldürdüm bir de bir kişi.
Şu an hiçbirisini bulamadım. Bulmak istiyorum. Birisini öldürmek istiyorum şöyle. Ama öldüremiyorum. Nerede? Burada birileri mi öldü? Yoksa bana mı öyle geliyor şunlar? Şaka. Bu sanki birileri ölmüş. Yo, bu şey. Gerçekten neden yapıyorsunuz? Ay. Sıkıntı yaşıyoruz burada arkadaşlar. Şu an hızlıca öldürebileceğimiz birileri lazım. Aa, drop mu? <gasps> Drop'a gideceğim. Allah'ım ya. Haritamızda drop'umuza bakalım.
Drop'u? Ne?
Şurada gördüğünüz şu sarı yer drop denir ona. Anlamadıysanız drop ne demek. İnsan da kaçmış nereye bilmiyorum ama gitmiş bir yere. Şurada var.
Aldı drop'u.
Şu an yine konuştu. Konuşma çocuğum. Çocuklar beni duymaya çalışıyor. Jad de aynı çantayı bulmuş. Ben Jad'ın yanında oturuyorum bu yüzden. 19 kişi kaldı. Ben de hala birisini öldüremedim.
Ya.
Husus ve Arkadaşlar 19 yani 18 kişi kaldı. 0 kişi öldürdüm. Ne alaka? Şimdi birileri çok pro. Aa 7 kişi, 17 kişi kaldı. Arkadaşlar bazıları çok pro. Bu yüzden dikkat edelim. Aa, 16 kişi kaldık. Yok gerçekten o kadar da zannetmedim pro olduklarını. Ya insanlar da hiç görünmüyor. Hep saklanmışlar. 15 kişi kaldı. Çok azalıyor arkadaşlar her zaman şöyle azalıyor azalıyor. Ama ben ortada olmam lazım. Çünkü ortalarda zoom'da şey siyah yer. Hani siyah yer gelip burada birileri var. Burada birisi var, bir dakika. Nerede?
İstersen ben.
Hayır. Gerek yok, ben oynayayım. Şurada. Nerede? Görmesi için yaptım. Neredesin? Ya vurmasana artık. Yanlışlıkla vuruyorum artık. Arkadaşlar nerede çocuk? 2 saattir beni vurmaya çalışıyordu. Ama vuramadı. Nerede? Arkadaşlar hiç gördünüz mü? Şöyle yapayım da gördüyseniz söylersiniz de. Yorumlarda söyleyin. Gerçekten nerede? Şurada mı? Yukarılarda mıydı?
Kapattı.
Telefon kapandı arkadaşlar Jat oynarken. Arkadaşlar buralarda birisi var ama kaçtı nereye ben de bilmiyorum. Kaçmış olabilir, korkmuş veya ya bilmiyorum ki. 12 kişi kaldı, 12. Gerçekten oyun her dakikada azalıyoruz. Gerçekten çok mantıksız. Daire de küçüldü. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada küçük bir beyaz daire var. O sürekli küçülüyor. Küçülünce siyah şey daha da büyüyor. Bu yüzden dikkat etmeliyiz. Etmeliyiz. Şey yapalım. Yani şu insan yok buralarda, insan. Öldüresim geliyor insanlara, bulamıyorum ki.
Şu an arkadaşlar sorun yaşıyoruz. Nerede? İnsan bulamıyorum. Neyse zaten boşuna kazanacağım. Kazanırsam eğer. Bir de kazanıyormuşum. Hiç kimseyi öldüremeden. Ama son bir kişiyi öldürüyormuşum. Gerçekten çok iyi olur. <laughs> Yani bedava kazanmak. Bir dakika bir dakika, burada bir sesler duyuyorum.
Bu.
Sus Riyad. Duysunlar sesi. Şimdi gidiyoruz. Şşt. Buralarda birileri var mı? Buralarda birileri yok arkadaşlar. Bunlar be, bu ne? Aa,
Ben biliyorum bu.
çok güzel arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Ben biliyorum bu.
Ay hızlıca vakti var. Ne biçim bir kayış bu? Kuza bak, umurumda değil. Aa, daire küçüldü. Haritaya bakın iyice arkadaşlar. Motor buldum. Motora bineriz.
Hayır bu bir.
Huu. Gerçekten eğlenceli. Ama öldüremiyorsunuz insanları.
Bu atlayacaksın.
Uf.
Evet.
Zıplayışımıza bak. Ölmedik. Çok yüksekten atladık ama ölmedik.
Hı.
Huu, çok eğlenceli. Ama şu an 19 kişi kaldı. Arkadaşlar şuna inelim bence. Çünkü artık insanları öldürme zamanı. Ay. Gerçekten burada insan öldüremeden çıkmam. Pardon, çıkarım. Yani bulamazsam, bulursam eğer. Öldürmem gerekiyor onları. Ama bulamıyorum arkadaşlar. Gerçekten zor. Çok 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 baktım, yok arkadaşlar. Hiç gözükmüyorlar ama o 6 kişi kaldı. 6 kişi.
Öldüreceksin.
Bilmiyorum. Sus lütfen.
Ve
İnşallah ölmeyeyim de.
kazanacaksın. Ve yapacaksın.
Ay birisi zannettim, benimmiş. Aa, 5 kişi kaldı. 5 kişi. Kaldı 5 kişi. <gasps> Beni öldürmeyin lütfen. Nerede?
Arkadaşlar göremedim ki nerede?
Nerede?
Oha, o nerede? Bir dakika, ben neredeydim ki o beni öldürdü? Arkadaşlar hiç gözükmüyor var ya. Yuh. Nerede hiç görmedim.
Burada.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Bir kere kazanayım dedim, kazanamadım. Neyse, bence bir 6. olduk. Neyse, boş verin arkadaşlar. Biz üzülmeyiz. Bu tek bir oyun. Zaten bu oyunun bölümleri gelecek mi onu siz karar verin. Like atarak anlarım. Tabi yorumlar açıksa söylersiniz siz. Videomuza like atıp abone olup hadi hepinize hoşça kalın. Sağlıklı mutlulukla kalın. Görüşürüz.